Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Uzun zamandır okullar ne zaman açılacak sorusunu merak ediyorduk. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bu konuda açıklama yaptı. Önce açıklamayı okuyacağım. Sonra da bu açıklama ile ilgili detaylar var, onları paylaşacağım. Açıklama şöyle. Okullarımızda daha çok öğrencimizle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. on iki Ekim Pazartesi tüm ilkokulları, köy okullarını, sekiz ve on ikinci sınıflar ile özel gereksinimli çocuklarımızın okullarını açıyoruz. Tüm öğrencilerimizle sağlıkla, güvenle buluşmak dileğimiz diye bir açıklamada bulundu Ziya Selçuk. Bu açıklamadan hareketle birkaç soru var kafamızda, onları paylaşalım. Bunları detaylandıralım. İlk sorumuz hangi sınıflar okula gidecek? Bildiğiniz gibi daha önce ana sınıfları ve birinci sınıflar yirmi bir Eylül'de okula başlamıştı. on iki Ekim'de ikinci sınıflar, üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar ve sekizinci sınıflar ile on ikinci sınıflar okula başlayacaklar, okula gidecekler. Sözünü ettiğimiz bu öğrenciler okula gidecekler ve okulda yüz yüze eğitim alacaklar. Peki haftada kaç gün ders olacak? Haftada arkadaşlar sadece iki gün ders olacak. iki gün okula gidilecek. Diğer günler okula gitmeyecek bu öğrencilerimiz. Yani haftanın beş günü tatil, iki gün okul var. Bir diğer sorumuz, okula gitmezsek devamsızlık olur mu? Arkadaşlar okula gitmezsek devamsızlıktan sayılmayacak. Yani kimse devamsızlıktan kalmayacak. Devamsızlık olmayacak. Cevabımızı hayır olarak buraya yazıyorum. Sınıf mevcudu ve düzeni nasıl olacak? Arkadaşlar sınıf mevcutları azaltılacak. Yani sınıflar ikiye üçe bölünecek. Haftada iki gün ders olduğu için ve sınıf düzeni de tamamen pandemiye uygun olarak oluşturulacak. Maskeye, hijyene dikkat edilecek ve bu konuda ders saatleri de azaltılacak, teneffüsler de azaltılacak. Ve son sorumuz, uzaktan eğitim devam edecek mi? Evet arkadaşlar, uzaktan eğitim devam edecek. Çünkü haftada sadece iki gün ders olacağı için geri kalan günlerde telafiyi E B A vasıtasıyla uzaktan eğitim çalışmalarıyla yapacağız. Uzaktan eğitim çalışmaları da yine devam edecek. Ayaz Hocanız da yine eğitim çalışmalarına devam edecek. Sizler için çalışmaya devam edecek. Bu arada henüz beşinci sınıflar, altıncı sınıflar, yedinci sınıflar ve lise olarak da onuncu, dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıflarla ilgili resmi bir açıklama yok. Dilerim bu öğrenciler de en kısa zamanda okullarına kavuşurlar. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. En kısa zamanda bütün öğrencilerimizin okullarına, öğretmenlerine kavuşmasını diliyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.